Değerli izleyenler merhaba. PDR Saati programına hoş geldiniz. Bu hafta Serbestiyet ve Gezgin Adam Dergisi TV stüdyolarında uzman psikolojik danışman Sayın Fatma Çetin hocamızla bir araya geldik. Kendisiyle Manavgat sokaklarında, Manavgat'ın eğitim kurumlarında sıklıkla gördüğümüz tükenmişlik kavramı ve öznel iyi oluş üzerine kısa bir söyleşi gerçekleştirmeye çalışacağız. Ben lafı çok da uzatmadan hemen mikrofonlarımı Fatma Çetin hocama uzatmak istiyorum. Fatma hocam, PDR Saati programına hoş geldiniz.
Hoş buldum hocam.
Hocam hem Serbestiyet hem de Gezgin Adam Dergisi TV adına yoğun çalışma temposu arasında bizlere zaman ayırdığınız için sizlere teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim hocam.
Şimdi hocam sizin direktörlüğünü yürüttüğünüz İdeal PDR isimli kurumda bir takım çalışmalar yürütüyorsunuz ve bu çalışmalar oldukça aslında çığır açıcı çalışmalar, Manavgat'ı ileri noktaya götüren çalışmalar ve kurumunuzun İdeal PDR'nin uzmanlık alanlarından bir tanesi de tükenmişlik duygusuyla mücadele, öznel iyi oluş üzerine yürüttüğünüz faaliyetler var.
Evet hocam.
Şimdi ben bilmeyen izleyenlerimiz için şunu sormak istiyorum. Sokakta ya da herhangi bir iş yerinde karşılaştığımız veyahut da sınava hazırlanan ya da sınavdan çıkmış olan bir talebede çok sık gördüğümüz bu tükenmişlik kavramı nedir, neyi ifade eder?
Hocam, tükenmişlik kavramı sizin de bahsettiğiniz gibi hayatın her alanında karşımıza çıkabilecek kavramlardan bir tanesi. Hayatın her alanında ve her bireyi etkileyebilecek kavramlardan bir tanesi. Mesela günümüzde öğrencileri gözlemlediğimizde, sokaktaki insanlarla konuştuğumuzda ya da kurumumuza gelen bireylere psikolojik danışmanlık hizmetleri sunduğumuzda tükenmişlik kavramının izlerine mutlaka rastlıyoruz. Tükenmişlik dediğimiz aslında genel anlamda veya alan yazını incelediğimizde meslek ve iş yaşamında karşımıza çıkan kavramlardan bir tanesi. Fakat öyle bir hale gelmiş ki artık hayatın her alanında insanları etkiliyor. Tükenmişlik dediğimiz zaman bireyin fiziksel, ruhsal ve bilişsel anlamda yoğun bir şekilde yorgunluk yaşaması. Bakın bilişsel diyorum, fiziksel diyorum ve ruhsal diyorum. Burada öğrenciler bağlamında söz etmek gerekirse öğrencilerin yoğun bir şekilde bilgi bombardımanı altında olduğunu fark ediyoruz ve görüyoruz. Aynı zamanda diğer alanda kendilerini geliştirme döneminde olduklarını, mesela bir ergen ya da bir lise öğrencisinden bahsedersek onların aynı zamanda bir sosyal hayatları var, bir kişisel hayatları var. Öyle yoğun bir tempodalar ki bazı zamanlar hayatın hiçbir alanına yetişemeyeceklerini ya da hiçbir şey başaramayacaklarını, kendilerini nasıl ifade edebileceklerini bilmedikleri ve bir çıkmaza girerek Adeta ben tükendim, artık hayatın hiçbir anlamı yok ya da hayat çekilmez bir hale geldi sözlerini öğrenci gruplarından dahi duyabiliyoruz. Dolayısıyla tükenmişlik hayatın her alanındaki her bireyi etkileyen kavramlardan bir tanesi. Ama şunu da belirtmek gerekir ki mesela tükenmişlikten bahsederken yorgunluk, bitkinlik, endişe durumları, kendini ifade edememe, içe çekilme, toplumdan soyutlanma gibi durumlar da söz konusu olabiliyor. Tüm bu belirtmiş olduğum unsurlar depresyondan ayrıdır. Mesela bir birey, bizi dinleyecek olan öğrenci arkadaşlarımız ya da diğer izleyicilerimiz, aa bende bunlar var diyebilir. Ama bunların hepsi depresyonla kıyaslanıp ben depresyonda mıyım ya da ben tükenmişlik mi yaşıyorum diye bir kaos yaşayabilirler. Ama depresyon ve tükenmişliği birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Çünkü depresyonda daha böyle uzun süreli ve hayatın daha her alanında bitkinlik, kendini kötü hissetme, hiçbir şey yapmama gibi ruhsal belirtiler daha fazla ağır basıyor. Yani depresyon bir ruhsal sorun iken tükenmişlik daha böyle gündelik hayat olaylarıyla baş edememe, çözüm yollarının tıkanması gibi ifade edebilirim.
Peki ben bu soruyu özellikle velilerimiz açısından sormak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir veli ya da bir iş yerinin sahibi ya da genel koordinatörü yanında çalışan mesai arkadaşlarının, öğrencilerin tükenmişlik duygusu içerisine girdiğini nasıl anlayabilir?
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Tükenmişliğin belirtilerini size sayın desem hocam birkaç başlık altında nasıl özetleyebilirsiniz?
Hı hı. Hı hı. Tabii çok güzel bir soru hocam. Aslında öncelikle bunları tespit edebilmek için iyi bir gözlemci olmak gerekiyor. Öğrencilerimizle, çalışanlarımızla, iş arkadaşlarımızla birlikte aynı ortamda bulunurken onları iyi bir şekilde gözlemlemek gerekiyor. Örneğin bir öğrencinin başarısında düşüş varsa, derse katılımında ya da diyelim ki arkadaşlarıyla olan ilişkilerinde, sosyal aktivitelerinde geri çekilme varsa, yani bir çalışanımız varsa mesela çalışanlarımızın işe karşı duyarsızlaşması söz konusuysa, çalışanlarımız yine böyle esnek davranma becerilerinde yitim varsa ya da çalışanlarımız böyle katı kurallar sergiliyorsa, vurdum duymazlık gibi davranışlar gösteriyorlarsa, kişisel olarak başarıda düşüş söz konusuysa, mesela bir birey aslında tükenmişlik yaşamadığı zaman idealleri vardır. Yani bir hedefi vardır, bir yaşam amacı vardır. Bunlarda düşüş gözlemliyorsanız bir tükenmişlik kavramından söz edebiliriz. Yani acaba bir tükenmişlikle karşı karşıya mı olduğunu irdeleyebiliriz hocam. Bununla birlikte tükenmişlik duygusal olarak tükenme. Mesela tükenmişlik yaşadığımızda hani diyoruz ya bilişsel belirtileri var diyoruz, fiziksel belirtileri var diyoruz ama tükenmişliğin en önemli belirtisi hocam duygusal yönden stres yaşamaktır. Duygusal yönden kendinizi geri çekiyorsanız, öz yeterliliğinizde düşüş varsa, öz saygınızı kaybediyorsanız bunlar tükenmişliğin belirtileri olarak karşımıza çıkar hocam.
Hocam peki bu tükenmişlik adını vermiş olduğumuz sendrom hangi gruplarda karşımıza çıkıyor?
Hı hı.
Hangi grupları daha çok etkilemektedir?
Hı hı. Hocam tükenmişlik başlangıçta da söylediğimiz gibi aslında ilk başta meslek gruplarında ve çalışanları etkiliyor.
Hı hı.
Ama bu çalışanlar içerisinde de en fazla hocam insanlarla birebir etkileşim içerisinde olan meslek gruplarını, örneğin öğretmenleri, örneğin tıp doktorlarını ya da böyle pazarlama gibi alanlarda çalışan birebir insanlarla olan etkileşimle ilgili meslek gruplarını çok fazla etkilemekte.
Hocam burada bir parantez açayım.
Hı hı.
Öğretmenler o zaman yani tükenmişlik içerisine girme riski en yüksek gruplardan biri diyebilir miyiz?
Hı hı. Tabii ki hocam. Hem öğretmenler hem de öğretmenlerin de böyle farklı branşlar var. Mesela diyelim ki özel eğitim öğretmenleri hocam. Biliyorsunuz ki çok zor koşullar altında çalışmış oldukları grup zaten zorlayıcı gruplar.
Evet.
Onlarla çalışırken tabii ki de zaman zaman tükenmişlik yaşayabiliyorlar. Yine hocam özel gereksinimli çocuğa sahip olan ailelerimiz de zaman zaman tükenmişlikle karşı karşıya kalabiliyorlar. Bununla birlikte eşler arası eşler yani anne babalar da tükenmişlik yaşayabilirler. Bireysel olarak da tükenmişlik kendi başında ortaya çıkabilir. Bu şekilde belirtebilirim.
Sayın hocam peki tükenmişlikle karşılaşmış olan bireylerde en azından size bu alanda gelip danışanlar için sorayım ben.
Hı hı.
Öğrenci, veli ya da az önceki bahsetmiş olduğunuz gruplara dahil insanlarda sonuç olarak biz neyle karşılaşıyoruz?
Hı hı.
Yani tükenmişlik duygusu içerisine giren insanlarda hangi sonuçlarla karşılaşırız?
Mesela öğrencilerimiz için hocam ders başarısına düşüş karşılaşabiliriz. Derse katılmada, okula gelmede sorunlarla karşılaşabiliriz. Yine sınav notlarının düşmesiyle karşılaşabiliriz ya da sınavlara girmek istemeyebilirler. Mesela diyelim ki sorumluluk sahibi olan öğrencilerimizin eğer ki böyle bir durumla karşı karşıya olduğunu gözlemliyorsak muhtemelen hocam burada bir tükenmişliği düşünebiliriz. Tabii ki hocam tükenmişliği sadece tek bir faktörle ele alamayız zaten. Mesela diyelim ki öğrencimizin okul başarısına düşüş varsa farklı nedenleri de araştırmalıyız. Hani diyelim ki aile içi iletişimlerine bakmalıyız. Kendi kişisel gelişim süreçlerine bakmalıyız. Yani kişilik özelliklerine bakmalıyız hocam. Mesela bir öğrenci dışa dönük olduğu zaman çok daha böyle tükenmişliğe çok fazla maruz kalmayabilir. Yani çünkü kendini ifade edebiliyor. Bunun gibi böyle farklı nedenleri araştırabiliriz hocam. Bununla birlikte iş yaşamında hocam tükenmişlik söz konusu olduğunda işte mesela birey çok fazla çalışır ama elde ettiği verim çok azdır. Böyle bir dengesizlik söz konusu varsa bunu da gözlemleyebiliriz hocam.
Hocam peki nasıl baş edeceğiz? Yani tükenmişlik içerisine giren bir öğrenci, bir veli ya da bir çalışan ya da bir patron bununla nasıl baş etmeli?
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Bununla baş etmenin hocam pek çok yolu var aslında. İlk olarak ne istediğimizi bilmek ya da amacımızın, yaşam hedefimizin ne olduğunu belirtmek. Yani bir birey kendi potansiyelinin dışında çok da hareket etmemeli. Yani yapabileceğiniz bir iş eğer ki 5 5 maddelik bir işten oluşuyorsa siz bunu 10 maddeye çıkartmamalısınız. Yani sorumluluğunuz, potansiyeliniz neyse hocam o bağlamda çalışmanız gerekiyor. Yapabileceğinizden fazla iş yüklendiğiniz zaman orada tabii ki tükenmişlikle karşı karşıya kalırsınız. Neden? Çünkü orada bir başarısızlık ortaya çıkıyor. Ya da başlanan bir işin tamamlanmaması ortaya çıkıyor. Üstüne üstelik eğer ki mükemmeliyetçi kişilik özellikleriniz de varsa bu durum katlanarak artacaktır. Dolayısıyla yapabileceğiniz neyse bunu belirleyip bu çerçevede hareket etmek en önemli unsurlardan bir tanesi. Mesela tükenmişlik kavramının içerisinde stres kavramı yaygın olarak yer alır. Bu bağlamda stresle baş etme yöntemlerini bilmek gerekiyor. Yani size iyi hissettiren durumlar nelerdir? Bunlara yönelmek gerekiyor. Ya da diyelim ki öğrenciyseniz zaman planlamasını çok iyi bir şekilde yapmanız, aynı zamanda kişisel gelişiminize de vakit ayırmanız gerekiyor. Yani bir öğrenci sadece ve sadece dersle sorumlu değildir. Bir öğrencinin aynı zamanda sosyal yönden gelişmesi, kimliğini oluşturması, kendini var etmesi. Yani ben bir birey olarak kimim ve neyim? Bu soruları da aynı zamanda araştırması gerekiyor. Bunlar bireyin kendine dönük yaptığı çalışmalar onun aynı zamanda kişisel gelişimine katkı sağlayacak ve tükenmişliği azaltacaktır. İş ortamından da kısaca bahsetmek gerekirse, iş ortamında da hocam tükenmişliği azaltmanın en önemli yollarından bir tanesi rekabet koşullarına uygun hale getirmek. Mesela diyelim ki terfi verilecekse terfinin verilmesi ya da görev bilincinin ya da görev kapsamının net olarak belirlenmesi. Diyelim ki siz bir yerde çalışıyorsunuz ama görev tanımınız belli değil. Sizi her türlü işe koşturuyorlar tabiri caizse. Tabii ki de burada sıkıntılar yaşamanız, tükenmişlik yaşamanız ve o işten uzaklaşmanız çok olasıdır. Bunları engellemek için görev tanımının da net olması gayet sağlıklı olacaktır hocam.
Hocam bir de son zamanlarda mesela psikolojik rehberlik servislerinde çok kullanılan bir kavram var.
Hı hı.
Öznel iyi oluş kavramı.
Evet. Hı hı.
Şimdi bize öncelikli olarak bu öznel iyi oluş kavramının neyi ifade ettiğini, tanımının siz psikologlar tarafından nasıl yapıldığını ya da rehberlik servisinde çalışan uzman rehberciler bu kavrama nasıl yaklaştığı hakkında kısa bir bilgi verin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben sonra bununla ilgili sorularımı sormak istiyorum.
Tabii hocam. Öznel iyi oluş da aslında son zamanlarda kullandığımız önemli kavramlardan bir tanesi ve danışma süreçlerimizde ya da öğrencilerimizle çalışırken dediğiniz gibi sıklıkla yer veriyoruz. Öznel iyi oluş, bireyin yaşam deneyimlerine karşı hem bilişsel yönden hem de duyuşsal yönden iyi oluşunu ifade ediyor. Bilişsel yönden iyi olmak demek yaşam doyumunu ifade ediyor. Yani bilişsel boyuttan Konuşurken yaşam doyumundan bahsediyoruz demektir. Ama diğer yönden, duygusal yönden bahsederken olumlu ve olumsuz duygulanımlardan bahsediyoruz. Olumlu duygulanımlardan kastımız mesela bir bireyin heyecanlı olması, sevecen olması, iyiliksever olması, böyle olumlu duyguları taşıması. Ama olumsuz duygulardan bahsederken öfke, kızgınlık, nefret, insanlardan uzaklaşmak gibi ya da bencillik gibi kavramlardan bahsediyoruz. İşte hem olumlu duygulanımlar hem olumsuz duygulanımlar ve bilişsel olarak yaşam doyumunun bir araya gelmesiyle biz öznel iyi oluş kavramını tanımlıyoruz.
Hocam peki bunu etkileyen demokratik faktörler ne?
Öznel iyi oluş hocam aslına bakarsanız hem demokratik faktörlerden unsurlardan etkilenir hem de hocam diğer faktörlerden etkilenir. İlk olarak demografik faktörlerden bahsetmem gerekirse cinsiyet, yaş, mesela yetişkin bireyler için evli ya da bekar olmak, eğitim düzeyi ya da gelir seviyesi gibi unsurlar hocam öznel iyi oluş etkileyen faktörlerdir. Bununla birlikte öznel iyi oluşu etkileyen kişilik yapısı, kültürel bağlamda bulunan kültür ve yine hocam din kavramından da bahsedebiliriz. Tüm bunlar öznel iyi oluşu etkileyen faktörler arasında sayılmaktadır.
Hocam şimdi biz üniversite yıllarındayken tabii 90'lı yıllarda üniversiteyi okuduk.
Hı hı.
Siz daha modern dönemlerde okudunuz. Şimdi bizde mesela öznel iyi oluş kavramından hiç bahsedilmezdi. Bize daha çok psikolojik iyi oluş kavramı anlatılırdı derslerde.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu iki kavram arasında size anlatınca yani temel fark ne?
Hı hı.
Öznel iyi oluşla psikolojik iyi oluş arasında.
Hı hı. Hocam, şöyle söyleyebilirim. Psikolojik iyi oluş birazcık daha geniş bir kavram. Yani psikolojik iyi oluştan bahseder, mesela öznel iyi oluştan bahsederken bireyin deneyimlerine vurgu yapıyoruz değil mi? Ama psikolojik iyi oluştan bahsederken hem bireyin kendi deneyimlerinden bahsederiz, hem bireyin sorumluluklarından bahsederiz, hem de bireyin yaşamış olduğu çevreyle olan, diğerleriyle olan ilişkilerinden, iletişimlerinden bahsederiz. Yani psikolojik bir birey öznel yönden iyi olabilir ama psikolojik yönden sağlıklı olmayabilir hocam. Çünkü psikolojik iyi oluş daha geniş bir kavram. Bu şekilde bir ayrım yapabiliriz.
Hocam peki öznel iyi oluş ile psikolojik iyi oluşu birey ya da öğrenci ya da veli kendini nasıl adapte edecek?
Hı hı. Hocam aslına bakarsanız psikolojik iyi oluş bence çok değerli kavramlardan bir tanesi. Neden diyeceksiniz? Çünkü hem bireysel gelişim sürecine vurgu yapıyor, hem kişisel gelişim sürecine vurgu yapıyor. Çevre faktörünü ele alıyor. Yine aynı zamanda diğerleriyle olan olumlu ilişkileri ele alıyor. Aynı zamanda yaşam amacını ele alıyor. Yani psikolojik iyi oluş 5-6 tane faktörü bir arada bulundurabiliyor. Dolayısıyla bir öğrenci ya da bir veli, mesela bir veli Psikolojik yönden iyi oluş sergilediğinde ya da psikolojik yönden iyi olduğunda aslında bakarsanız çocuğuyla olan iletişimi güçlenebiliyor. Ya da bir çocuğun psikolojik yönden iyi oluşu aslında bakarsanız hem öğrencinin mesela kişisel gelişimini sürdürmesi, hem kendini tanıması ya da bir yaşam amacı belirlemesi. Mesela öğrencilerimizi sınava hazırlıyoruz değil mi? Ama sınava hazırlanırken sadece o sınavı geçmekle mi mesuller, yoksa o sınavı geçmekle birlikte bir yaşam amacı, bir hedef belirlemeleri mi gerekir? İşte eğer ki öğrenci sadece sınavı geçmek odaklı bakarsa sadece amaç odaklı bir hayat yaşar. Ama bunun daha doğrusu çıkar amaçlı bir hayat. Ama bununla birlikte öğrenci gelişim sürecini sürdürürken hem hedef belirleyip hem de kendi kimliğini oluşturup kendine ulaşabileceği anlamlı bir hayat yolu çizerse işte burada psikolojik iyi oluştan ve psikolojik olarak sağlıklı olmaktan söz etmiş olabiliriz hocam. Dolayısıyla psikolojik iyi oluşun ailelerde, aileler ve öğrenciler bağlamında gerçekten ele alınması ve bunun gerekirse öğretilmesi, bununla ilgili psikoeğitimler verilmesini çok değerli buluyorum hocam.
Hocam peki siz ideal PDR olarak bu alanlarda hizmet veriyor musunuz?
Hı hı. Evet hocam, yani hem bireysel olarak psikolojik danışma sürecinde öznel iyi oluş ve psikolojik iyi oluş kavramlarına vurgu yapıyoruz gerektiğinde, hem de böyle grup eğitimlerinde, grup rehberliklerinde bunlara yer veriyoruz hocam.
Hocam sizi çok yorduk.
Estağfurullah hocam, ne demek?
Artık Manavgat, Antalya biliyorsunuz yaz moduna da girmeye başladı.
Evet. Hı hı.
Şu anda bu programı çekerken havada çok sıcak ve bizim stüdyomuz güneşin bağrında.
Hı hı.
Ben sizi daha fazla sorularımızla yormak istemiyorum.
Hı hı. Estağfurullah hocam, ne demek?
Bu arada değerli izleyenlerimiz için hemen şunu da hatırlatmak istiyorum. Uzun bir süre Fatma Çetin hocamız bize merak edilen konularla ilgili o çok değerli ve kıymetli bilgilerini aktarmaya devam edecek. Psikoloji alanında, rehberlik anlamında programlarımız geçmişte olduğu gibi yine devam edecek. Hocam varsa son sözlerinizi alayım. Sonra ben programı yavaş yavaş kapatacağım.
Hocam öncelikle de tabii ki de böyle bir program hazırladığınız için ve öğrencilerimizin, velilerimizin bilgilendirilmesine katkı sağladığınız için ben size teşekkür ediyorum. Sonuçta bir toplum sadece ekonomik yönden iyi olmaz. Aynı zamanda ruh sağlığı yönünden de iyi olduğunda daha iyi bir şekilde ilerleyebilir. O yüzden her zaman ruh sağlığının geliştirmesine katkı sağlamaya devam edeceğiz hocam.
Teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, bir PDR Saati programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta uzman psikolojik danışman hocamız Sayın Fatma Çetin ile yeni konular üstüne konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Esen kalın.